Merhabalar. Bugün sizlere sıkça sorulan Knight Online'da para perisi nereden ve nasıl kırdırılır sorularının cevabını içeren bir video çekeceğiz. Öncelikle klasik olarak vendor yani Kaira adlı N P C'nin yanına geliyoruz. Buradan N P C'mizi açtığımızda Exchange Items yani bu seçeneğe tıklıyoruz. Bu seçeneğe tıkladıktan sonra Exchange Splits Help seçeneğini buluyoruz ve tıklıyoruz. Daha sonra burada periler var. Biz para perisi yani oraya seçeceğimiz için bu seçeneğe tıklıyoruz. Bazen etkinlikler bir gün ve yedi günlük para perisi veriyor. Fakat biz N P C'den pardon P U S'tan bir aylık periyi kırdıracağımız için otuz günlüğü seçiyoruz. Ve gördüğünüz gibi peri aktif. Şöyle de gösterelim. İyi oyunlar.